Hoş geldiniz. Buyurun. Teleskopçular merhaba. Kapıdan da anlamışsınızdır. Yeni evimize taşındık. Bir önceki videoda Burcu size daha önceki evi tanıtmıştı. Bu evde de size ben tanıtacağım.
İnanç Bey, ilk başta nereyi tanıtacaksınız?
İlk başta antreden başlayalım. Hemen sağımda evimizin giriş kapısı bulunuyor. Gördüğünüz gibi tahta kendisi. Bunu biz boyadık. Çok başka bir renkli ama biz bu biraz koyu renge boyadık. Burada Abis marka bir kilit kullanılmış. Gördüğünüz gibi gayet her şey ucuz ve <laughs> sade döşenmiş. Hemen buraya biz ayakkabılarımızı koyduk.
Hangi antikacıdan aldınız bu ayakkabılığı?
Ikea antikacısından aldık.
Buraya herhalde başka bir şey almayı düşünüyorsunuz ileride.
Onu buranın İçişleri Bakanı'na sormak lazım. Düşünüyor muyuz?
Evet, düşünüyoruz. İleride değiştireceğiz.
Bu ucunda lale olan şemsiyemizi Amsterdam'da almıştık. Orada bir arkadaşlarımızla gezerken yağmura tutulmuştuk ve neon dokunuşlu şemsiyeye aldık. Kapıdan girdiğimizde şöyle bir holümüz var. Burada nereden geldiğimizi unutmamamız için
Yine daha sonradan değiştireceğimiz
<laughs> ne derler buna? Ayze mi?
kağıt.
Kağıt ayze mi? Daha sonrasında ortada yuvarlak bir halı. Gene Ikea'dan mı o? Gene Ikea'dan bir yuvarlak halımız var. Ondan sonra girdikten sonra hemen kapıyı arkamıza aldık. Sol tarafımızda mutfak. Hemen gelin oraya bakalım. Mutfakta gene bizi yuvarlak bir halı karşılıyor.
Yuvarlak tasarımdan vazgeçmemişsiniz.
Kağıdımız da yuvarlak küre. Burada da yuvarlak. Burada da yuvarlak.
Bu yuvarlağa olan merakınız nedir İnanç Bey?
Dünya yuvarlak çünkü. Ondan sonra hemen gelelim. Burada kapı falan yok. Girdiğimiz zaman eski kiracıdan kalma mutfak. Bu sefer ben yapmadım çok şükür. Hazır vardı. Ocak bir önceki kiracıdan kalmıştı. Biz sadece Hasan Usta ile beraber bulaşık makinesini değiştirdik. İki tane üst dolabımız var. Bu dolapların kapaklarını bence yanlış monte etmişler. Çünkü bu böyle açılıyor. Ben olsam burada çalıştığım için bunları hani böyle açarım. Şu da şöyle açıyor. Gelin. İlla böyle bir şu hareketi yapmak zorunda kalıyorsun. Kulpları değiştirdik biz mutfakta.
Fırından memnun musunuz? Bunu da değiştireceksiniz herhalde.
Fırını da değiştireceğiz anlaşılan o ki. Bakliyat ürünlerimizi burada tutuyoruz. Keten tohumu, kinoa tohumu, yulaf, böyle şeylerle besleniyor Burcu.
Sen beslenmiyor musun?
Ben onlarla besleniyorum.
Sen neyle besleniyorsun?
Ben su içiyorum falan. <laughs> Burada gördüğünüz gibi çöp kutumuz var. Burada da şişe toplama kutumuz var. Biliyorsunuz geri dönüşümden dolayı burada şişeleri biriktiriyoruz. Sonra markete gidiyoruz. Onun parasını alıp tekrar alışverişte kullanıyoruz. Mutfağın derzlerini de kendimiz boyadık. Da griydi onlar. Biz beyaza boyadık. Fayansların arasındaki derzleri de Burcu boyadı. Mutfak yaptık bundan önceki evimize. Şimdi de derz boyama Badana işlerine giriştik. Bakalım buradan da iş çıkarsa gidiyoruz hafta sonları. Bu süpürgelikleri de biz yaptık. Bunlar yoktu. Gittik aldık Bauhaus'tan yapıştırdık. Buraya gelecek arkadaşlara ön bilgi olsun. Çoğu şeyi siz yapacaksınız. Buna da alışkın olun.
Peki musluk nasıl?
Musluk çok güzel. Bakın musluk inanılmaz. Hop. Oynuyor. Fonksiyonel bir musluk. Çatımız da eğimli ama orayı pek kullanmadığımız için kafamız çarpmıyor. Yeterli, bayağı yüksek bir çatı var aslında. Değil mi? Burada bir önceki evden bildiğiniz tezgah olup bizim masaya dönüştürdüğümüz ayaklarını Ikea'dan aldık. Buralarına kendimiz monte ettik tezgahın ve bir masaya çevirdik.
O ayaklar ayarlanabiliyor galiba.
Ayakların boyutları ayarlanabiliyor. İstiyorsanız yukarı kaldırıp aşağı indirebiliyorsunuz. Ama bu boy şu an ideal.
Oo İnanç Bey, bunlar ne?
Bunları ben kendim yaptım. Sigara böreği, baget ekmek ve çikolatalı cheesecake. Elimden bu işte geliyor.
Hamaratsınız.
Ne yapalım? Daha sonrasında burada kaktüslerimiz var. Tek bize dayanan bitki çeşidi kaktüs. <laughs> Diğer tüm bitkilerimiz öldü. Suluyoruz ölüyorlar, sulamıyoruz ölüyorlar. Anlamadık ne yapmamız gerek. Işıkla mı yeterli gelmiyor artık bilmiyorum. Ama bir çözüm bulacağız.
Peki manzaramız hakkında?
Alabildiğinize yeşillikti bir önceki manzara. Şimdi alabildiğinize beton bir manzara var. Şehrin tam göbeğinde olduğu için artık bu kadar oldu. Daha sonrasında yine mutfakta kullandığımız Ikea'dan aldığımız dolabımız. Orada sularımızı muhafaza ediyoruz ve bazı araç gereçlerimizi. Bu dolap da tanıdık. Biliyorsunuz bir önceki videoda araya gömmüştük bunu. Bir çözüm olarak bulmuştuk. O arayı nasıl kullanacağımızı bilemiyorduk. Burada da mutfağa kısmetmiş. Çünkü burada öyle bir ara yok. Şimdi içinde
Bir bakalım dolabınızın içinde neler var?
ince belli bardağımız var.
Oo, sonunda ince belli bardağa ulaşmışsınız.
Bakın dudak payını altın. Bir model daha var. Bu da normal günler için. Burcu'nun kupa koleksiyonu. Çok sevdiğimiz tabak çanağımız.
Bunlardan al. Hediyemiz.
Evet. Bunu Bremen'deki Christmas Markt'tan almıştık. Böyle içiyorsunuz, isterseniz size kalıyor bardak. Geri vermezseniz size kalabiliyor. Gayet güzel. Bunu da ara sıra bir şeyler içiyor. Bu Frankfurt'un Weihnachtsmarkt'tan aldığımız. Şöyle bir şey. Römer'in fotoğrafı. Bu da Karlsruhe'nin Weihnachtsmarkt'ından aldığımız gayet şık. Daha sonra burada buzdolabımız var. Üzerinde magnetlerimiz var. Vesikalık fotoğrafım var benim. <laughs> Niye varsa.
Hatırlamak. Unutmayayım diye.
Sonra gezip gördüğümüz yerler ve arkadaşlarımızın bize getirdikleri.
Peki o ortada bulunan şey ne İnanç Bey?
Şu mu? Tarhana ve sucuklu yumurta yapılacakmış. Canımız çekmiş herhalde. Yazmışız. Tarçın çubuğu lazımmış ve vasa lazımmış. Böyle bir planlama. Haftalık planlayıcı diyoruz biz buna.
Buzdolabınızdan memnun musunuz?
Buzdolabımızdan memnunuz. Arada ses yapıyor ama bu taşındıktan sonra, değil mi? Taşınma elektronik aletlere yaramıyor bence. Kedi gibiler bunlar.
Ama bulaşık makinesine yaradı.
Evet, bulaşık makinesi sessiz çalışıyor.
Sessiz çalış.
Sessiz olması gerekiyordu. Bremen'de çok sessiz değildi ama burada sessiz çalışıyor.
Influencer ışığınız da güzelmiş.
O arkamda duruyor. <laughs> Niye arkamdan aydınlatıyorsa bu beni. Daha sonra gene kahve ünitemiz, hatırlayanlar hatırlayacaktır. Onu aynı şekilde koruduk.
Çoraplarınız da güzelmiş.
Çoraplarım mı var burada ya? Çoraplarım bazen karışabiliyor çünkü de. <laughs> <laughs> Şu üst kısımda abur cuburlarımız var.
İnancın abur cuburları, zararlı atıştırmalıkları.
Çok şey şeyler, evet. Şimdi kapıdan geldik, mutfağımızı gördük. Hemen koridorun ilerisindeki soldaki odamız da yatak odamız. Yatak odamıza girdiğimizde sağımızda beni bir dolap karşılıyor. Bu dolap benim dolabım. Tabii ki boydan boya değil gördüğünüz gibi. Küçücük bir dolap.
Sığabiliyor musunuz bu dolaba?
Sığamıyorum. Bazen taşıyor, zorla sığdırıyorum.
Direkt siz böyle alıyormuşsunuz, yığıyormuşsunuz, öyle bir dedikodu.
Evet. Aynen öyle. Yığılmacı taktikle dolduruyorum ben dolabımı. O yüzden açmayalım. Hemen bu tarafta da kapımız var. Saçımı da düzelteyim. Şurada kapımız var. Kapımızın arkasında portmantomuz var. Montlarımızı buraya koyduk. Altında da giymediğimiz ayakkabılarımız falan var. Koku yapmıyorlar çünkü onlara özel bir sistem aldık. Onları onun içinde saklıyoruz. Sistemin bazıları da burada var. Kapımızın arkasında hemen akıllı asma sistemi gördüğünüz gibi mevcut. Buraya da çantalarını asıyor Burcu. Böyle bir kullanım alanı yarattık kendimize. İyi fikir. Burada Burcu'nun <laughs> dolabını görüyorsunuz. Gene benimkilerle aynı renkte ama onda ayna var ekstra olarak.
Şu bölüm dikkatimizi çekti.
O bölümde Ikea'dan aldık onu da. Bu içine monte ediyorsunuz. Ekstra size bir asma alanı sağlıyor. Çok kullanışlı gerçekten. Bende de var ama ben daha oraya bir şey asmadım. Belki ileride bir şeyim olunca asarım.
Ay, hiçbir şeyiniz yok mu?
Mesela montluklara geliyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Soldan başlıyor, böyle geliyor. Şimdi bakalım bu Burcu'nun, bu Burcu'nun, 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 Burcu, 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 Burcu. Aa evet, burada benim bir montum var. Bir tane. Bir tane de mevsimlik ceket, gömlek gibi bir şeyim var.
O da
Gördük ki %99.9'u Burcu Hanım'a ait. Geri kalanı bana ait. Böyle bir yer. Dediğim gibi burası Burcu'nun dolabı. Gayet büyük ve şık. Aynası var. Depolama alanı geniş. Hemen yanında da bir makyaj ünitesi ve çekmecelerden oluşan yapımız mevcut.
komodin.
Gene aynı renklerde seçtik onu da dolaplarımıza. Gördüğünüz gibi full beyaz.
Zaten bütün herkesin kullandığı.
Herkeste görebileceğiniz bir şey. Gayet basic bir parça. Üzerinde Burcu'nun Almanya'ya getirdiği aynası. Türkiye'den getirdi Almanya'da bulamayacağı için. Ve Türk Hava Yolları yetkilileriyle kavga etti bunu getirmek için. Sonra uçağa aldılar falan. Almıyorlardı.
Peki.
Ha, bu parçayı Bremen'de sokaktan aldık. Burada kullanmadığınız eşyaları dışarı koyuyorsunuz ve hani alabilirsiniz yazıyorsunuz. İhtiyacı olanlar gelip oradan alıyor. Onu oradan almıştık. İlk dışarıdan aldığımız parçamız oydu.
Ve son.
Ayakkabı ünitemiz burada. İki tane petek var. Bir tanesi çalışmıyor. <laughs> Bir tanesi çalışıyor. Bir tanesi çok ısıtmıyor. Havasını almama rağmen böyle oldu. Bilmiyorum. Gene belki alacağım havasını. İnşallah ondan sonra çalışır. Gördüğünüz gibi gene aynı yere bakıyor mutfakla.
Odamız. Odalarımızın tüm pencerelerinde sineklik mevcut olup buradaki yoğun kene istilasına karşı bizi koruyorlar açıkçası. Odayı havalandırdığımızda hemen içeriye keneler doluşuyordu eskiden. Şimdi öyle bir şey yok. Hemen burada yatağımız mevcut. Görüyorsunuz sol taraf benim taraf, sağ taraf Burcu'nun tarafı. Onun tarafında gene komodin var. Isıtıcı var ve ışık var. Benim tarafımda hiçbir şey yok.
Neden böyle oluyor İnanç Bey?
Bilmiyoruz. Sigortalar bile senin tarafında. <laughs> Bir penguenimiz var, orada yatıyor. Bu yatağı da Ikea'dan aldık. Yatak çok sert. Ikea'dan aldık. Öyle. Yatmaya çalışıyoruz. Onun dışında buradaki her şeyi Ikea'dan aldık ya biz, değil mi?
Evet.
Bu dilsiz uşak mı? Bu ne oluyordu? Bunun adı?
Dilsiz uşağın yandan yemişi.
Dilsiz uşak havlu tutucusu. Onu da Amazon'dan almıştık değil mi? Gayet uygun bir fiyata. Burası çok nemli bir bölge. Bir de çatı katı olunca acayip çamaşır kurutma makinemiz de yok. Çamaşırları evde kurutunca çok nem oluyor arkadaşlar. O yüzden bu Dyson hayat kurtarıcı diyebilirim. Onu açıyoruz, hemen nemi dengeliyor. Bize rahat bir nefes alma imkanı veriyor. Çünkü camı açtığınızda ya kene gelecek ya soğuk. Tehlikeli. Burada annemin Güney Afrika gezisinden bize aldığı bir yerli kabilelere ait bir resim var. Bereket getirdiğine inanılıyormuş. Şimdi şöyle bir bakalım. Burada geldik, hemen buramızda yatak odası var. Orada mutfak vardı. Kapıdan girmiştik. Salona nasıl geçiyoruz? Salona iki türlü geçiş yolumuz var. Birisi yatak odasından direkt karşıya gidiş. Öteki de kapıdan girdikten sonra hemen sağa dönerek ulaşabileceğimiz. Daha sonra dilerseniz tekrar kapıya dönelim ve oradan turumuza devam edelim.
Nereden gireceğiz peki biz?
Evimiz bence 1+1. Sence? Yani değişik bir yapı aslında. Hani yukarıda da bir yer var ama orası oda diyebilir miyiz bilmiyorum. Hadi desek 2+1 o zaman. Sanırım 2+1 diyebiliriz. Hemen bir merdiven karşılıyor bizi. Yukarıdaki yaşam alanına çıkan bir merdiven karşılıyor. Hemen yanından yürüyerek salonumuza ulaşabiliyoruz. Burada bizi robotumuz karşılıyor. Daha sonrasında hemen merdivenin yanında bir takım bitkilerimiz var. Ama dediğimiz gibi bunlar yani çok kötü oldu. Bu bitki hele çürüdü. Şuna suluyoruz, olmuyor. Sulamıyoruz, olmuyor. Işık veriyoruz, olmuyor. Yaprakları böyle oldu. Ne yapacağız bilmiyorum. Yeni yaprak veriyor ama o da kuru. Çok sulayınca da kuruyormuş sanırım. Bir sürü dert. Ondan sonra salona geldiğimizde burada eski kiracıdan kalma bir ışıklandırma sistemi görüyorsunuz. Enteresan yapmış. Evi hemen ortadan ikiye bölen bir tahta sütunumuz var. Gayet şık. Üstü kirli ama tozlu. <laughs> Temizlenmemiş yıllardır.
Burası bizim yaşam alanımız. Evin geri kalanına göre biraz kontrast yakalamak istedik. Buradaki kare şeklindeki yaşam alanı oluşturma fikrimizle. Daha sonrasında şurada da gene bitkilerimiz var. Gelelim. Şurada benim Ninja Turtle'ım var. Donat yiyor o da. Çok seviyormuş. Burada bir bal kabağımız var. Kar küremiz var. Bremen'den aldığımız küçük hediyemiz. Orada PlayStation 4'üm var benim. Burada gene başını bükmüş bir çiçeğimiz var. Bu bazen kalkıyor bazen indiriyor, anlamadık neden. Şöyle oluyor bazen. Herhalde güneş mi arıyor, ne yapıyor? Ama altlardan coşmuş. Şurada mumlarımız var. Burayı Burcu yoga yaparken daha çok kullanıyor. Kendi yoga çalışmalarını orada yapıyor. Yani salonumuz bayağı büyük. Bu koltuğumuzu zaten tanıyorsunuz arkadaşlar. Elektrikle çalışan bir koltuktu. Açılıp kapanıyor. Onu bir önceki videodan bakabilirsiniz. Daha sonrasında buradan o alana nasıl geçiyoruz? Hemen buradan yürüyerek kolonu da sağlık sollu geçerek sizlere son videomu çektiğim stüdyomuza ışınlanıyoruz. Burada kitaplarımızın bulunduğu minik bir dolabımız var şu an. O da ikea. Diğer her ürün gibi Ikea'dan aldığımız, o da beyaz. Orada gene özgürlük heykelimiz var Lego'dan yaptığımız. Şimdi dilerseniz gelin bir de yukarıya göz atalım. Şimdi öncelikle banyoyu tanıtalım yukarı çıkmadan önce. Banyomuzda bizi ahşap renklerinde el yapımı bir kapı karşılıyor.
El yapımı mı?
Bu da evet. <laughs> Yani illa bir elden geçmiştir diyelim. Şimdi bu da menteşeleri falan bunun bozuktu. Bunları biz yaptık hep. Düzelttik, yağladık falan. Eskiden ötüyordu ve yere çarpıyordu. Açılıp kapanmıyordu. Bunları tamir ettik. Hemen girişte sol tarafta yine bizi Ikea'dan aldığımız bir dolap daha karşılıyor. Ikea sponsorumuz gibi yalnız. Burada minik bir peteğimiz var. Kötü kokuları engellemek için bir fan var.
Aa, bu banyomuz dışarı açılmıyor bir önceki ev gibi.
Bu banyo dışarı açılmıyor. Kötü yanı o diyebilirim. Sonra bu direkt açık floresan göz alıcı.
Onu değiştireceksiniz herhalde İnanç Bey.
<laughs> Gerçekten. Allah nasıl değiştireceğiz bilmiyorum. Tanzanya kahverengisi ve aynı renk lavabolarda ve banyonun her tarafında sürdürülmüş. Bunlar su sayaçlarımız. Burada çok şey değiştirdik. Tuvalet kağıdı tutucusundan şu havlu tutucusuna, klozet kapağından aynaya kadar her şeyi değiştirdik. Yerlerimizin derzlerini boyamadık. Burada böyle kabul ettik derslerimizi. Burada pandamız. Evet, burası da böyle. Şimdi gelin buradan yukarıya çıkalım. Yukarıda dediğim gibi hiçbir şey yok. Orası daha proje aşamasında bir oda. Orayı değerlendireceğiz ama gerçekten orası şu an benim DJ kabinim olarak görev görüyor. O videoyu da buraya koyarız.
Buradan merdivenlerden yukarı çıkıyoruz ve başka bir dünya gelmiyoruz çünkü yine aynı dünyada.
Burası ne İnanç Bey?
Burası yazın güneş aldığı için buraya şezlong atıp güneşlenme penceresi olacak. Buraya çok güzel
Böyle dar şezlong var mı?
bir ışık geliyormuş. Daha sonrasında yine kenelere karşı korumalı camlarımız bizi karşılıyorlar. Gayet geniş bir tavan. Yangın sensörü burada var. Geniş bir oda, daha hiçbir şeyimiz yok gördüğünüz gibi burada.
Bir karmaşa.
Depolama alanı olarak kullanıyoruz. Burayı sizce nasıl değerlendirelim? Bize aşağıda yorumlarda belirtin. Burayı nasıl bir oda yapabiliriz? Ne tür dizayn edebiliriz? Siz söyleyin lütfen. Ama buranın manzarası çok güzel. Bence burası hani gerçekten bir ev partisi verildiğinde DJ kabini olarak buradan aşağıda arkadaşlarımızı göreceğiz eğlenen. Burada da müzikleri değiştireceğiz. Öyle bir ambiyans yaratılabilir.
Şöyle kafanı sal. İnanç Bey, İnanç Bey.
Geliyorum.
Gel, gel. İnanç Bey, İnanç Bey. Ev tanıtımı bitti mi?
Ha?
<laughs>
Aa, ev tanıtımı.
Ev tanıtımında kalmıştık.
Evet arkadaşlar, evimizi gezdik. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de yorumlarda beğenip beğenmediğinizi yazın ve yukarıyı nasıl değerlendirelim sizce? Birkaç bize fikir verin. Teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Auf Wiedersehen.